Sasuke.
Efendim abi.
Bu videoya insanlar şu an tıkladı ve girdi. Şu an izleyiciler karşımızda. Sen bensin, ben senim.
Evet abi.
Biz böyleyiz. Bunu bir kenara bırak şimdi.
Ha, tamam, okey.
Biz nasılız?
Biz böyleyiz.
İzleyicilere bugün hem S2G'nin özelinde hem de bu güzel izleyicilere bir günün lafını söyler misin? Videoya başlayalım arkasından.
Abicim günün sözünü söyler misin?
Kelime mi laf mı abi?
Kelimelerin oluşturduğu bir cümle. Yani mesela şey gibi düşün.
Evet. <clears throat> Ne açıyorsun abi yanından? <laughs> Al işte sonra ben niye söylemiyorum? Ben onu bak bile başaramıyorum ya. Ne yazıyorsun söyle, ben de yazarım arada.
<clears throat> Hayır. Mesela şöyle bir laf olsun. Bir berber... <clears throat> Şöyle bir cümle olsun mesela.
Kendine iyi bak.
Bak basit bir cümle söylüyorum sana. Bir berber bir berbere bir berber gel birader biz berber berberistan'da bir berber dükkanı açalım demiş gibi. Basit bir cümle olsun lütfen.
Berberistan'da.
Evet.
Evet.
Bir şey söyle artık.
Tamam söyleyeyim mi abi?
Söyle.
Su testisi su yolunda kırılır. Like'ları yapıştıralım arkadaşlar. Esu'ya tam dex. Hadi ben geliyorum.
Bu bize giren bir laf oldu.
Niye abi? Mavi.
Onların su testisini su yoluna kıracağız.
Oy.
Oy! Ya bu Sasuke'ye bayılıyorum.
Ama mantıklı ama değil mi?
Yemin ediyorum Sasuke'ye bayılıyorum. Her eve bir Sasuke lazım gerçekten. Her bir yere bir Sasuke eve gel... Ne saçma oluyorum. Neyse o zaman başlayalım diyorum. Herkese merhaba arkadaşlar. Ben karşınızda Barış G. Yepyeni Minecraft'ta psikolojik bir PUBG Mobile videosuyla siz güzel izleyin karşısında günaydınlar diliyorum efendim. Umarım güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. İlk gün S2G'de verdiğiniz desteklerden dolayı çok çok teşekkür ederim. Bugün ikinci gün olacak biliyorsunuz. Şimdi biz video konumuzda olacağız ama gene bugün 14.00'da biliyorsunuz ki biz yayında olacak Barış Caddesi'nde. Bunu herkes zaten adı gibi biliyordur. Ama bugün gerçekten çok başka, çok böyle bomba gibi oynayacağımıza emin olabilirsiniz. Analizlerimizi yaptık, güzel güzel çalıştık. Ama öncelikle biz artık bugün oyunumuza gelen bebek gibi bir kutucuk var. Onları size göstereceğim.
Çok tatlı abi.
Gerçekten çok tatlı mı tatlı ve milletin de çok beğendiği bir araba vardı. O arabacık da geldi oyunumuza. Bilgi dahiliniz olsun ama onun yanı sıra sizlere bir konuda daha teşekkür etmek istiyorum. İnsan değilsiniz ama bunu güzel anlamda söylüyorum gerçekten. Burada oyunda etkinlikte hani şu e-spor macerası vardı ya, şu e-sporda hani oy ödülleri vardı. Abi biz burada en yakın rakibimizde şu an 1.6 milyon fark attık şuradan.
Harbi mi?
1.6 milyon fark attık.
Oy.
Bütün PUBG Mobile, bütün global diyor ki ne yapıyorlar? Nasıl bir kitle var? Bu S2G Gang nedir dostum? Tabii bunu Çince söylüyorlar.
Kardeşim biz böyleyiz.
Biz böyleyiz. Görüyorsunuz ki oyunumuzda.
Ay tam burada biz böyleyiz abi.
Aynen biz böyleyiz. Dediğim gibi bunu nasıl yollayacağınızı biliyorsunuz zaten. Çok anlatmama gerek yok. Ali dün bahsetmişti. Buradan işte jeton toplayabiliyorsunuz. Rütbeli ama modsuz girdiğiniz zaman, yani buradaki Hello modu değil de bu modlarda girdiğiniz zaman çok rahat jeton toplayabiliyorsunuz. Veyahut da girip burada işte şu kısma geldiğinizde, buraya bu ekrana gelip buradan tam bu şekilde gösterdiğim gibi geldiğiniz zaman şurada birazcık durduğunuzda altta böyle bir tane bar çıkacak şu.
Bak 30 saniye durdum. Arttı, gördün mü? Şu an 60 saniyede bak artıyor. Görüyor musunuz? 10 dakika olunca toplamda buradan 20-25 tane de buradan alıyorsunuz. Bunlar sizin gelen kutunuza geliyor bu arada. Sadece buradakiler geliyor. Ve bunları da buradan oy gönderme şekliyle nasıl atabilirsiniz? Şöyle şuradan sohbeti tıklayacaksınız. Sohbette şurada hediye işareti var. Buna tıklayıp buradan S2G takımını seçip, bak bende seçili ama bir defa seçmeniz yeter. S2G takımını destekleyip buradan tak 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 sizler de girip bu şekilde yollayabilirsiniz. Bilgi dahilinde olsun. Şimdiden sizlere çok çok teşekkür etmek istiyorum bundan dolayı. Gerçekten iyi ki varsınız. Güzel beğeniciklerinizle şu an attığınız an itibariyle beğenicikleriniz çok fazlasıyla önemli. Oyunumuza bebek gibi 10 numara 5 yıldız bir set geldi. Bu setçik çok beğendiğimiz bir setçik değil. Ben bu seti de istemiyorum bu arada. Bence bu set kötü bir set bana sorulursa.
Evet.
Ama şu setin tatlılığına ve kaskına bakar mısın? Mükemmel derecede iyi.
Aynen aynen.
Seviye 2'de çok tatlı.
Çok iyi.
Seviye 1C'de çok tatlı. Bebek gibi bir kask getirmişler. Bebek gibi siyah bir setçik getirmişler. Çantası yok ama bizim siyah çantalar var.
Bir de bak kaskı çıkar abi.
Kaskı çıkarayım mı? Aa evet.
Aynen. Kapşonlu bak.
Aa çok tatlı.
Bak. Böyle daha güzel bence. Ben böyle beğeniyorum.
Bence de böyle daha güzel.
Kasksız beğenmiyorum.
Ama hem kaslı hem kasksız oynamak lazım. Kaskın kırılırsa böyle takılırsın. Bula bula. Çok da tatlı. Bildiğiniz gibi herkesin beğendiği köpek balığı Dasyacık. Hop kim geldi? Baba geldi dediğimiz Dasyacığımızın bir arabacığı bu arkadaşlar.
Oo.
Ki bende var. Bunu da baya baya insanlar seviyor. Ama biz tabii ki burada hızlı bir şekilde ne yapacağız? Bunları çıkartıp hemen bebek gibi 10 numara 5 yıldız bir oyunumuza gireceğiz değil mi? O zaman hazırsanız siz güzel izleyicilerin beğenisi için şu an attığınız an itibariyle o beğenicik için ben hemen bir tane onlu vurdum sizin için.
Evet abi sıkıntı yok.
Atmamışlar, atmamışlar. Toparla burayı. Alihan bir kontrol et.
Ben seni tanımıyorum ki abi ben.
Bir milletin bir cihazına gir. Attım hop kardeşim. Hop bir daha attık mı? Ah be.
Hoppa. Bak. Oo.
Double değil.
Abicim iyi iyi.
Double var bak. Güzel güzel. Bir daha biz totemimizi yapalım. Benim sesim yankı yaparsa seni. Bir daha onlu.
Amin.
Bebek gibisin.
Oo, lan ne oluyor?
Bebek gibisin. Oğlum. Tamam. Tamam.
Sakin ol.
Ama ben basmaya devam edeceğim. Şu kırmızı, şu bitti ama şu kırmızı seti çıkar.
Video bitti.
Bize bir...
Artık bu kırmızı sette scrim'e girersin Barış abi.
Ya o kırmızı setle hiçbir şey yapılmaz bu arada, ben size söyleyeyim de. Abi de oğlum çok rahat veriyor bu arada seti. Lol. Bir daha ben, yoksa benim totemle mi alakalı?
Yok abi Ferah abi de izledik ama Ferah farklı bir şey. <laughs> O ayrı.
Bir dakika bir şey diyeceğim. Bu niye böyle? Oğlum seti çok güzel veriyor.
Abi.
Ya böyle fazla veriyor ya da vermiyor bilmiyorum. Değişik bir şey.
Ya da bize mi acaba, şansımıza mı derken Skarel'cim var zaten bizde.
Aa,
Bir daha bir onlu vuralım kardeşim. Hemen hızlı bir şekilde bir daha bir onlu vuralım. Bilmem mi? Şarkı totemi. Zor günlerimde hep sen.
abi bir tık. <laughs>
Olmadı.
Bence senin yüzünden.
Tamam. O zaman biraderlerim için, izleyiciler için gelsin.
Oy.
İki tane var. Bir tane size aldım izleyiciler.
Köpek balığı.
Size aldım. Canım izleyici. Biz böyleyiz. Bilebilirsiniz.
Tabii efendim.
Bir tane daha. Ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Hayır ya.
Şu pembe seti ben zaten kullanmıyorum. Niye çıkartmaya çalışıyorum şu an bilmiyorum.
Olsun olsun, destansı iyidir abi.
Abicim
2000 önce ölümüne basman yok mu abi, bak verecek.
ne yapmam?
1500 2000.
Tak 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 mı?
Gözün kapalı bas abi.
Tamam.
Aynen bak izle nasıl veriyor. Aa <laughs> lan.
O zaman şöyle yapıyorum.
Aa, hop.
Biri bastın.
<laughs>
İpsi bas. Beni yönlendirin. Yönlendir beni. Mouse.
Bas abi.
Tamam abi.
Bas.
Nerede? Basayım mı?
Dur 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 şimdi sakin ol, bir sakin biraz sol yap.
Az aşağı in. Sol.
Sol.
Tamam bak.
Aha bas bas.
Bastım.
Biraz biraz aşağı çok küçük.
Az aşağı, aşağı. Tamam.
Ha. Bir daha.
Ne yapacağım?
Öyle kal. Bas bas bas.
Bir daha. Bir daha.
Evet.
Bas abi bas. Aa, destansı verdi bir daha.
Lan gene verdi.
Ciddi misin?
Evet.
Aynısı bir daha verdi.
Neyi verdi? Kırmızıyı mı verdi?
Kırmızıyı verdi gene başta.
Bir daha kapatıyorum.
Ay onun kafasını ver. Bir kapat sandığı yeri aç. Olmaz böyle.
Tamam. Basıyorum.
Tamam.
İn aşağı.
Aşağı sağ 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 sağ.
Sağ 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 sağ. Tamam.
Bas. Bas.
Evet.
Lan ne oluyor? Ne? Kutuya basılmıyor.
Tamam. Böyle bas.
Oğlum niye basamıyoruz lan?
Hadi geldi, geldi mi gelmedi mi?
Bir tık hızlı olman lazım abi. Yoksa olmuyor.
Nasıl bir tık hızlı oğlum?
Bir, iki bas. Bas.
Bas.
Bas.
Arkadaşlar UC gidiyor. Alo.
Lan abi kalacak kalacak rahat ol.
Sen bas, o gelecek abi. Az daha bas.
Hadi ver artık. Oğlum vermiyor lan abi. Abi açıyoruz aç.
Sen bir odadan çık gel abi. Hadi git sen bir.
<laughs>
Arkadaşlar yapacağınız tut.
Bir dakika.
Bum.
Sasuke senin taktiğin. Benim değil.
Bir daha.
Oğlum verdi de daha işe yaramadı yemin ederim.
Abicim. Yordu. Yordu harbi.
Seti ver artık. Vallahi ne kadar değişik ya.
Abicim yapma ama atma o izmaritini denize. Hadi işimiz gücümüz var.
Abi
Hop. Hop geldi, hadi güle güle kullanalım.
İki onlu iki onlu. Bak bu hadi. Aa ikisinin birleşimi bir tane kırmızı yapıyor. Şimdi geliyor.
Gel. Oha.
<laughs> Niye vermiyor lan mavi?
Niye vermiyor?
Arada bir tekli ver abi.
Niye arkadaşlar?
Aa verme. Bence sen sıkıntılısın abi o yüzden.
3 tane. Abi ben bunun çıkmasını istemediğim için olabilir mi acaba?
Evet. İnanmıyorsun ki sen gönülden.
İnandım o zaman.
Verdin mi kalbini? Veremiyorsun abi. Yok sen vermeyi bilmiyorsun. Hayır hayır.
Abicim bu ne?
<laughs>
Barış abi sen veremiyorsun. Hayır hayır.
Lan ver artık harbi ver lan bunu. Abi sen taktiği gibi.
Arkadaşlar. Ya oğlum 2000 UC'de çıkacağımız bu olay niye biz 20.000 UC'ye bağlıyoruz? Ben anlamıyorum ya. Aha geldi artık.
Böyle hiç vermez.
Hadi lan.
Böyle vermez. Hiç vermez böyle.
Köpek balığı.
Gerçekten yordun be PUBG Mobile bizi. Hadi bırak daha 2'de S2G'nin maçı var. 14 çift 0'da S2G'nin maçı var diyorum dostum.
Aa.
Girip biraz oyunda vurmam lazım milleti dostum.
Anlamıyorum.
Ananı.
Kardeşim bak bu değil. Ben geçeyim kendi hesabımı açayım mı? Bir göreceğim mi abi?
Abicim.
<chuckles>
Dur dur.
Harbi abi. Açayım seti atarım ben sana. Sen de bana 10 tane uçak aç.
Var mı sende oğlum?
Ferro abi de var bu arada.
Ananı! Bir daha verdi
Ferro abi de 3 tane
Abi.
kafasını.
verdi. Ondan da 3 tane verdi.
Dur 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 arkadaşlar çıktı, ben gideyim Ferrari'nin hesaba geçeyim, maçta giyersin abi.
Bir dakika.
Oğlum harbi bu kadar UC değmez bu kutuya ya.
Niye böyle bir şey oldu? Biz battık. Beğeni çok önemli. Bu Allah rızası için 30 bin parası çıksın da.
Beğeni atmayanlar var. Dur izle.
<laughs> İstemiyoruz lan, verme lan, istemiyoruz.
Verme lan, istemiyorum. Çıkacağız lan. 2000 UC daha basıp çıkacağım.
Verme. Aynen yeter.
Çıkıyorum, istemiyorum seni. Çık.
Ver artık.
10.000 UC, 20.000 UC harcadıktan sonra gelip pişmanlık hissi.
İstemiyoruz kardeşim.
451 tane klasik sandık kuponu oldu artık. Abi biz çıkalım. 7 tane Scarlet takıma da...
Abi basmışken bas.
Ne oldu lan?
Allah Allah. Kutu bug'a girdi. Lan oğlum şu tavşan kafası maviye takacağım.
Aa, yeter. <chuckles>
Kerimcan Durmaz ne yapıyor ya? En
Neden?
Ver lan şunu.
Vermeyecek. Benim UC'm bitecek.
O müttefik karıyı ver.
Benim UC'm bitecek ama bu gelmeyecek.
Bak sana ver lan.
Battık arkadaşlar. Battık, battık. Alo, battık.
Verecek verecek. Son umut.
Bu kutudan öncesi var. Bu kutudan sonrası var. Benim 30K girince benim girdiğim tripler. Arkadaşlar hiç iyi değilim. Vallahi beğeni de bu videoyu zar zor kurtar. Ben öyle söyleyeyim. Nerede bu set? Gel 13 tane varmış. Giy. Kaç tane sende? 10 tane. <laughs>
Hepsini giy takıma atarsın abi. Siktir et.
O zaman bunu yayında çıkardık mı?
Bu ne? Bunu yayında çıkardık gibi de. Bunu yayında çıkardık gibi de. Canımız çok sıkkın ya. Şuna bak. Ya zaten giymeyeceğiz. Bir defa bile kullanmayacağım ya şu çantayı.
Oy.
Bir defa bile şey yap. Aa. Oğlum tatlı lan. Arkadaşlar benim canım çok sıkkın.
Kendi
Ben iyi değilim. Milletten acısını çıkartacağım. Battık çünkü. Harbiden YouTube tarihinde battığım nadir videolardan bir tanesi. Harbi battım yani ya. Battım. Toteminize de size de.
Normalde bir tane tek açar mısın abi 40 UC'yi?
Bu arada
Abi böyle açarsan olmaz. Geçici aç. Dur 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 dur.
boş yapma be Sasuke.
Dur.
5 UC'm kaldı.
Harbiden.
2 kuruşluk insana 5 kuruşluk değer verirsen geriye kalan o 3 kuruş farkla seni döner satar. Bunu da unutma. Beğeneceklerinizle biz maça geçiyoruz. İstesem oyundan çıkartacağım. Let's go.
Direkt başa mı atlasak abi ya buraya? Atla atla oraya atla abi.
Buraya bak. Gelen var bu arada.
Evlere mi atlayalım baştaki?
Evlere evlere direkt arkamız sağlam ilerleyek.
Tamam. Sasuke'nin IGL'ini dinleyip şu tatlı bir şekilde başlangıç yerine atlıyoruz arkadaşlar. Direkt buraya alacak ve kutulara atlıyorum bu arada. Size birileri alın.
Adam var.
Bu arada çok iyi atladın abi.
Birisi daha benimle gelsin kutu. Birisi daha gelsin.
Ben eve girdim.
Geldim.
Birisi daha gelsin böyle kutulara. Aldım mesela. Adamlar önümüze düşüyor hemen.
Bir gitti.
Çok iyisin.
İki gitti. Reload'dayım.
Lan.
Adam kaçıyor. Yakalamam lazım. Yakalayacağım. Yakaladım.
Çok iyisin.
3 gitti, 3 gitti, 3 gitti, 3 gitti.
Aldım leşlerini.
Tamam.
Çok iyisin abi, geliyorum.
Çok iyiyiz brolar. Demek ki burada başı alacakmışız. Başını onlara aldıracakmışız. Tamam.
Aynen öyle.
Ben burada şunları bir lootlayayım ben. Oynanabilir, ilerlenebilir bu arada.
Bunlar oyuncak gibi duruyor. Oyuncak gibi duruyor bunlar, dikkat edin.
Uy, canım yok.
Canım mı yok? Atarım. Bombam var, bombam var. Bomba çektim, bekle. Oynayacak mı oraya? Patladı, üçte patladı, üçte patladı, üçte patladı. Biri patladı, biri
Çok iyisin.
Oy çok iyi.
patladı, biri patladı. Canı az ama diğerinin. Geldim arkana. Bir tane daha var.
En arkada, en arkada.
O da gitti, o da gitti.
Çok iyisin be.
Hemen can bas, hemen can bas, oyna. Pozisyon, pozisyon. Etrafa açık gösterme. Sasuke şunu bas. Mantıklı oyna, mantıklı oyna, mantıklı oyna. Güzel başladık. Çok güzel. 5 kill de 5'i de bizde. Aa arkada, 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 arkada. Yürü, yürü, yürü.
İki nak verdim.
Ya hayır. Orada buradan bakacak. Pikleyecek bana. Pikleyecek şuradan.
Tamam ben kurtardım sayılır.
Zaniş süpersin. Zaniş süpersin. Orada şurada.
Canı az şurada.
Hayır.
Nak.
Hayır, hayır bana. Şu, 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 şu.
Mavi koş, mavi koş.
Bana sen beni tut. Sen beni tut.
Bitirdim.
Adamsınız lan.
Ne oynadık be.
Ben çok yanlış oynadım.
Uy.
Ben çok yanlış oynadım. Sorry, sorry, sorry. Arkayı flankleyeyim diyeyim. O kutuya durmuş.
Sasuke'ye tutman lazım.
Sasuke maviye koş.
Sasuke.
Daniş'e koş. Çok güzel oynadık burayı. Çok temiz oynadık bu arada. Kutuyu açıyorum.
Mavi kıskanma lan mavi.
Kutuyu açıyorum. Arabayı alalım, direkt çıkalım arkadaşlar.
İyi ya.
Bebek gibi başlangıç yaptık gerçekten.
Araba var bir daha, bu araba.
Ne verdi?
Aa bize araba getir.
AMR.
Var var var.
AMR.
Barış abi bir şey köpek balığı abi arabası.
Yapamam. Zaniş yapsın. Zaniş de
He?
Niye?
yapamaz.
Ay.
Köpek balığını takmadım arkadaşlar. Çünkü köpek balığı zararlı.
Denizde olur.
Yani köpek balığı çok zararlı bir şey arkadaşlar.
Yakın fight silahları var bize.
Zararlı. Köpek balıklarından uzak durun.
Zararlı değil abi.
Buradan da sosyal bir farkındalık mesajı ileteyim size. Köpek balığı zararlı bir şey. Oğlum
Aa
Solda araç adam
aha.
var var vur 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 vur.
var, adam var.
Çok iyisiniz.
Hepsi yatıyor, da vurdum, ona vurdum, bu da yatıyor. Yeter, yerde yatıyordu orada.
Ev var, ev var, ev var, ev var, ev var, ev var.
Bana geliyor. Canı bir, canı bir, canı bir, canı bir. Kaldır, orada yerde yatıyordu.
Vurdum vurdum.
Orada çaldığı yerde yatıyordu.
Adam var.
Adamlarını kaldıracak. Bakın oraya. Orada adamını kaldıracak. Biz geçerken gördüm ben o adamı. Biz de bombalayın, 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 bombalayın.
Tamam bas abi sen. Rahat ol.
Arabanın oraya.
Arabalarını sıkmıyoruz mu abi?
Araba bak. Aynen at bombalar oraya. Ha bir tanesi alan.
Gel abi o zaman.
Bir dakika.
Gel abi o zaman.
Ah gördün mü?
Yok.
Yo değildi, o muydu?
Nakı çek. Yo yo nakı çektim.
Burada bir yerde yatıyordu.
Oraya gitmesin o. Eğime.
O dohtu.
Oy.
Yok abi, burada bir yerde yatıyordu.
Abi isteyen var mı?
Yemin ediyorum burada bir yerde yatıyordu. Arabayla gelin geçelim.
Allah Allah.
O adamın lootuna bakalım. Onu normal alacağım.
Bu arada Barış abi burada 5 kişi ölmüş. Tamam gidelim o zaman abi.
Arabayı ver, ben bulacağım. Ben bulacağım adamı sana. Zaten bu gitmişse adam bu zaten yaptıysa şey yapıyordur.
Bu çünkü yatıyorsa yatıyordur yani.
Adam kaldırmaya falan gitmiştir.
Evet, nasıl sabit bak rahatsız ediyorum seni. Solda adam koşuyor. Şeye doğru.
Tam gitti. Çok güzel. Sürsene.
İşledik mi oraya mı?
Hayır hayır hayır. Toki'ye sür ya. Toki'ye sür. Toki'ye sür. Bizim bir Toki'miz var gibi.
Pencere be. Tokyo, Rozhok falan öf.
Sasuke her şeyimi kaybettim senin yüzünden.
Bana ne?
Aa gördüm.
Nerede?
Şu Toki.
Abo.
Ay MG'si var.
Şu Toki'de. Adam var. Nasıl yani?
Sana mı dedin?
Üstür oraya.
Ananı? Gel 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 gel. Arap motor. Beni bıraktığın an öldüğüm andır.
Bage.
Sasuke.
Ben rahat ol abi, rahat ol, ben de seni bırakmam.
Adam adam.
Al M4'ü.
Dönüştür burayı. Dönüştür dönüştür.
Dur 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 mavi.
Bende zaten vardı oğlum ikinci.
Onu vurdum, onu baydım, onu baydım.
Abi.
Şu aradan belki görürsünüz.
Aşağıda koşuyor Barış abi.
Adam var.
Aa, duvarda.
Şu arada görürsünüz diyecektim.
Adam var.
Geçişini görmediniz. Yani orası kalktı artık.
M7 verdi.
Onu bir daha baymamız lazım şu an gibi geldi bana.
Pencere ne yapıyorsun biliyor musun abi?
Bir dakika, bir daha bayıyorum, arabaya bin.
Benim aşağı koş.
Go.
Go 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 go.
Bin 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 bin.
Üçüncü katta verdim abi.
Evet şurası tam. Adam var. Go go go, kafayı at, at, at kafayı, at kafayı.
Geleceğim mi?
Adam var. At at at, tam şuraya bomba at.
Gözünüz pencerelerde olsun.
Bomba at, bomba at, tam buraya bomba at.
Sol alttan adam geliyor. Soldan adam, sol alttan adam geliyor.
Adam var. Boş yer adam, boş yer adam, bomba at dediğim yere.
Molotof attım ben oraya.
Bir tane daha. Tam oraya yandı.
Çok iyisiniz. Helalsiniz.
Ha, aldım lan bombayla.
Atmayın da.
Bir dakika, şuradaki adamı da alıyorum.
Barış abi alayım mı seni?
Dolmuş o.
Abi tepesi.
Ya Toki'de adamlar var. Bakıyorum.
Mavi.
7-1.
Efendim.
Oradaki fight'e gel.
Aa kendisi patlattı. Alayım mı seni Barış abi?
Oradaki fight'e geliyor. Oradaki fight'e geliyorum. Go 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 go.
Tamam.
Çok iyi çok iyi çok iyi oynuyorum.
Buraya at kafa, at kafa, at kafa. Adam var.
Adam koşuyor bize doğru.
Boş ver onu. O da o.
Çok iyisin abi.
Bombayla patlattım birini ikinci katta.
Tamam.
İki takım var içeride.
Devam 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 devam.
İçeride iki takım var.
Canları az.
İkinci kat dolu. Teksin.
Bakıyorum bombayla. Aman. Üçüncü kat, üçüncü kat şurada.
Şurada.
Adam var.
Kit dönüyorum. Farklı takım var.
Üst katta tutuyormuş.
Diğer adam bana nereden sıktı be?
<coughs>
Şura görmesin.
Watch out!
Aa, ara ara arada arada arada.
Aa bakıyor.
Şurada.
Bakıyor.
Arada. Adam var. Üste çıkarsa hallederim. Üste çıkarsa hallederim.
Ben basıyorum.
Üste üzerime adam atlamaz inşallah ya. Gördüm şurada. Adam var.
Aşağı mı iniyor bu?
Hayır hayır. Üçüncü kat, üçüncü kat, üçüncü kat. Pencerede. Şuraya bomba at gitti. Adam var. İkinci kat da var. Ne yapıyorlar oğlum bunlar?
Adam var.
Bir odada pusuyor. Bir kapı arkasında pusuyor buralar.
Abi diğer bina bize bomba atıyor.
Watch out!
Bir şey söyleyeyim mi? Diğer binadaki adam bunu vurdu. Benim de kilim öyle geldi.
Sonuna kadar almışlar bu drop'u. Ve geliyorum.
Barış abi.
Var mı?
Watch out!
Buradan şey gidiyor. Hem altında adam var hem de oradan buggy geçiyor.
Geçsin. Loot var mı yukarıda? Loot var mı? Bana loot lazım.
Var var MG falan var abi.
Var var.
Ne lazım? MG var burada.
Yandaki adam oynuyor muyuz?
Bir tek adam şu an pusuyor bir yerde, hemen bakıyorum infoya.
Aldım onu, aldım onu.
Çok iyi be.
Başka var mı?
<clears throat> Yok.
Gibi.
Yok gibi.
Tek kişi bu ya.
Bakıyorum ben. Burada bekliyorum.
Mavi.
Yoktur herhalde. Ananı avradını, kutuyu adam zannettim.
4x ver bana. Sana 4x ver bana 3 ver gel.
Ay 3 var burada, 3 var burada.
4x'im var benim.
3 var burada.
Var mı? Tamam abi.
Attım 3'ü. Bir herkes çimi içim. Çıkalım. Bebek gibi 10 numara 5 yıldız oynadık bu arada burayı. Güzel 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 senkronize oynadık.
Abi Groza almak isteyen var mı? Gideyim DBS alayım.
Yok yok.
Tamam.
Oynayacaksanız.
Evet.
Bu arabanın benzini çok az. Gelin ama.
Tamam sağda Tesla var gene.
Tertemiz. Şu an Tesla'yı alalım. Onu bir Tesla yapsana bize.
Tamam.
O AMR ile yandaki Toki'nin fight'ını öyle bir böldüm ki çıldırırsın.
Gördüm gördüm.
Gördük abi.
Şu baygın oyunlarını bozdum bildiğin gibi. Bence fazla agresif oynayamayalım. Rahat. Relax kardeşim.
Aynen de nerede olabilirler acaba ona bakıyorum. Yani şu alanda bu kadar insan nereye gidebilir? Baktan gözükmüyor, önümüzdeki yer boş. Yo bir dakika, burada bir adam mı gördüm?
Sol mu?
Adam var. Yok yok değil galiba.
Yaklaşıyorum.
Sen drop'a git. Airdrop'a git. Adam değil herhalde. Var mı bir AMR'si?
Aha.
O adam da var.
Sağdan sıkıyorlar.
Drop'ta adam vardı. Bitti mi?
Cana bir, cana bir. Durma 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 durma. Sıkıntı durma. Durma.
Oğlum orada taşın arkasına dururduk aslında da.
Ay
Tamam.
Hayır.
tamam dur.
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Taşın arkasında durmanız yeterliydi oğlum. Arkadaki araba rotasyona giriyor. Acele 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 acele. Gelen bir araba olacak, ona sıkman gerekiyor. Ben sisleyeceğim buraları.
Araba benden çok yedi. Arabayla siz alabilir miyim?
Nerede abi?
Alabilirsin ama sislememiz lazım burayı iyice.
Drop'taki adam hala duruyor bu arada.
Aldım.
Evet evet, çok güzel çok güzel.
Gel abi.
Drop değil, arkaya aldım.
Hızlı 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 hızlı. Mavi.
Ben de alttakini aldım. Alttakini oynasana ağaçta.
Çok iyi. Göremiyorum.
Tek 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 de alttakini oyna, alttakine. Nereye kaçıyorsun lan?
Bitti lan zaten.
Nereye kaçıyorsun lan?
Atladık abi, araba çok kötü.
Gördüm adamı. Aldım onu.
Çok iyisiniz.
Adam olun.
AMR var.
Amirem var.
Ben de 10 mermi.
<laughs> Yani bir amire karşında bir adamımızı kaybettik. Bence Word. Son bir kişi kaldı. Ona da nasıl bu amire gider? Vallahi bu arada çıkılmayacak bir yerden çıktık, ben size söyleyeyim.
Son iki abi.
Harbiden ha, çok iyi, ellerine sağlık.
Yok yok siz.
Onlara var ya güzel vurdum, Allah'tan şey yaptılar.
Evet evet. Bu AVM ile sıktı bir tane sağda. Ondan sonra adamlar öldü. Nasıl oldu? Siz sağdaki AVM ile sıkanı mı vurdunuz?
Ben vurdum galiba aynen.
Okey.
Ya mavi bir şey vurdu da.
Watch out!
Onu ben, şuradaki adamı ben vurdum. Adam var. Sasuke vurdu ya da. Hatırlamıyorum.
Kim? Onu sonradan ben vurdum abi.
Ha, tamam, diğerini mavi vurdu o zaman, okey.
Evet.
Ben de buraya bakacağım.
Araba var mı abi sende?
Var var. Şimdi geriye kaldı son iki tane adamcığımız. Onları arıyoruz. Nerede olabilirler diye bir düşünüyorum ama buranın kapılar açık. Belki buradan aşağı doğru fight'ı duydular. Yavaş yavaş pozisyon mu alıyorlar? Evlerdeler mi? Hepsine bakacağız.
Yok yok ben. Bunlardan olmaz gibi ya. Bekle dolaşıyorum gene de.
Bakıyorum. Balkabağına da yok.
Fight'a gelseler bu arada belki bizi vururlardı.
Ha gördüm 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 gördüm. Benim önümdeler. İkisi de benim önümde.
Gel mavi hızlı.
Evet.
Bir tanesi şurada.
Abi bizim araba bak öldü.
Adam var. Bak bana.
Bizim araba sıkıntılı.
Ne?
Alanda değilsin abi.
Ne? What?
Ne oldu?
Bana sıkacaklar. Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Ben burada pozisyon aldım. Bir gitti.
Çok
Çok iyisin abi.
Adam yukarıda. Bak bana, bak bana, bak bana. Hop. Bye bye.
Çok iyisin be.
ellerine sağlık.
You are game my bro. AVM vs AMR. Yani bu konuda çok da fazla tartışılacak bir şey yok diye düşünüyorum. AMR gerçekten çok seri ateş ettiği için, çok seri gittiği için her türlü daha üstün kalıyor arkadaşlar. Mermisi sadece az. Mükemmel bir maçtı. 10 numara 5 yıldız maçtı. Gerçekten kıyafetin uğru mu diyelim ne diyelim bilmiyorum. Ama iyiydi. Harbiden güzel de kilimiz var bu arada. Güzel de kilimiz var. Gayet tatlı. Bebek gibi 10 numara 5 yıldız maçımız oldu. Umarım dediğim gibi video hoşuna gitmiş arkadaşlar. Bugün erken geldiğiniz dolayı beğenicikleriniz fazlasıyla önemli. 14.00'da sizleri dediğim gibi canlı yayına beklerim. Büyük ihtimalle siz bu videoyu izlerken biz canlı yayında İstücü'yü destekliyor olacağız. Hepinizi bekliyorum diyorum. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarda görüşürük. Sağlıcakla kalın. Bay bay.